100 tane çok iyi iş yaparsınız. Bir tane yapamadığınız zaman hatıralarda o kalır.
Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur, böyle adamların kabirden başka cezası yoktur.
Messi potentially to crown his stellar career. Lionel Messi, no, no, no. No, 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 it's got away, it's got away.
Kalacak yüzün var mı? Diye diye tıkandım. Sevgilim nerede kaldın?
Sakın kendini hatırlatacak bir şey yapma. Sakın. Seni bir sabah güneşiyle unuttum. Bitti.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek. Ölürsen gebertirim seni, bu da bir gerçek. Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver. Sanki katil görmedim mi abana kalktı izleyen. Yüzümü yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın, fevkaladeyim.
Liz çıktı kalesinden. Savunmaya çarptı. Kaleye doğru gitti. Gol! Çok büyük bir talihsizlik yaşıyor.
Bekledi. Banza hala bekliyor.
Kalbi taşıyorum. Gittiğin gün. Ben sarhoş oldum. Anılar
Kronik depresyon, ölü dönemler. Selam ölmek için yola çıkıp geri dönenler.
Marcus Rashford! Marcus Rashford!
Çok salak oldu, bizi durdurmayı deniyorlar. Ha. Yoksa da mutlu gibi görünmeyi biliyorlar.
İnsan bazen garip hissediyor. Bugünlük bu kadar yeter, sonra konuşuruz.
Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankörüm?
Sen. Sen.
Kronik depresyon, ölü dönemler. Selam ölmek için yola çıkıp geri dönenler.
Marcus Rashford! Marcus Rashford!
Ha, çok salak oldu, bizi durdurmayı deniyorlar.
I feel alive and very nice. I roll big pipes and dream about bitch life.
Bazen dibe vurmak gerekir, ayaklarının tekrar yere değebilmesi için.
اللهم منا ذنبنا ثم زدنا من عطاياك الجسام. أسأل الله أن يعيد علينا هذا الشهر أعواما عديدة، وأن يرزقنا فيه حسن الصيام والقيام، ويعتقنا وإياكم من النيران. وصلى الله على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Flash'tan herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var.
We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to
Gel, sebebi yok gelmen lazım. Yüzünü koy avucuma az sevmem lazım. Filminde başrol kahramanı bensem, senaryomu da yazmam lazım. Gül, sebebi yok gülmen lazım. Uzaktan olsa da bunu görmem.
De Bruyne bekledi, De Bruyne kaleye baktı. Kevin De Bruyne. Ne yaptı Kevin De Bruyne?
Mbappe, Icardi içeride, hakim uzak bölgede. Orta hazırlığı Icardi! Icardi! 90+3! Paris Saint-Germain dönüş yapıyor. 1-0'dan dönüş yapıyor. Icardi!